Nereye geldin sen böyle? Yeni bir oyun parkı mı keşfettik biz? Nasıl bir oyun parkı burası? Banka var, veteriner var, pizza dükkanı var karşıda, polis merkezi var, lokanta var, market var. Çok güzel değil mi? Sen legolardan kule mi yapıyorsun yoksa? Oo, çok güzel bir kule yaptın. Ay burada da çok çirkin bir bebek varmış ya. Ay kocaman çirkin bir bebek. Baksana şuna. Ne olsun bu bebeğin adı? Bu bebeğe bir isim koyalım mı? Bak burada da küçük ambulanslar var. Bak küçük ambulanslara. Burada da bir tane bebek var. İstersen bu da seninle oynayabilir. Merhaba Alya'cığım, nasılsın? Alya'nın kulesi kocaman oldu. Alya nereye gidiyorsun? Alya kaçtı. Oradan kendine bir araba, motosiklet buldu. Motorsiklete biniyor şimdi. Alya mavi bir motorsiklete bindi. Motorsiklete binmekten vazgeçiyor sanırım. Alya'cığım, pizza dükkanına gidip bana bir pizza yapabilir misin sana sipariş versem? Hmm, bankaya girdi. Bankayı tamir ediyor şu an. Alya'cığım, pizza dükkanından bana bir pizza yapabilir misin? Sana sipariş veriyorum. Veteriner olmaya karar verdi şu an. Alya bak orada bir sürü kamyonlar var. Bak kamyonlar var orada bir sürü. Eşekler var, karpuz salıncak var. Bir getir bakalım nasıl bir şeymiş o. Buradan bakalım beraber. Ne dersin?